Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlayda Aydıner. Bugün cumartesi saat 7 falan. Ve biz şu an sizle vlog çekiyoruz. Biraz doktor randevum var. Sakin olun lütfen. Hava biraz soğuk. Yağmur yağdı çünkü ve ben eşofmanla çıktım. Beni Allah kahretsin. Bu arada hayatımda ilk defa eşofmanla motora biniyorum. Gerçekten ilk defa bu arada. Hiç eşofmanla binmedim ama bundan sonra herhalde hep eşofmanla bineceğim çünkü aşırı rahat. Yemin ederim çok keyifliyim lan. Bakayım çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Selam verdik de takan yok. <laughs> Neyse takmayın. Tamam abi takmayın, sıkıntı yok. Yani bundan sonra herhalde hep eşofmanlıyım çünkü harbiden bayağı iyi. Viteste sıkıntı var ya. Neyse vazgeçtim. Soğuktan gözümden yaş geldi. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Abi eşofman gerçekten çok rahat bir şeymiş. Ben niye daha önce hiç binmedim böyle? Yemin ederim çok rahatım şu an ya. Ama hava zehir gibi kesiyor. Gerçekten zehir gibi kesiyor. Gözyaşım dondu. Ben buradan döneceğim. Yemin ederim gözyaşım dondu ya. Aha. Ay donuyorum. Çok soğuk, çok soğuk. O ne lan? Hayabusa mı o? Selamlaştık tabii, siz kafamı görmediğiniz için. O yüzden belli olmuyor. Bakın tekrar selamlaştık. Ah. Bu arada ben o abi bir kere daha gördüm daha önce. Yine bu aynı yolda yine ben buraya geliyorum, o karşıya geçiyordu. Şuradan dolanıp gelelim. Şey böyle cool bir abimiz kendisi, tanımıyorum ama bayağı havalı biri. Hayabusa kullanıyor abi, boru mu? Ben geçeyim mi? Dur dur dur, kavşaktayım ama. Sen hadi. Allah Allah, ben göbekliyim ama.
Ayağımızı burktuk. Şuraya şöyle koyalım. Burada ufak bir şey alacağız. Buradan çıkıp devam edeceğiz yolumuza. Evet, saat 10 galiba. Şimdi bir benzin alacağız. Ardından eve geçeceğiz gençler. Allah, ayakları açık bırakmışız. Abi benzinim hiç yok ya. Bir de bir şey diyeyim mi? Hava çok soğudu bir anda. Yağmur yağdı çünkü. O yüzden birazcık soğuk. Şuradan bir oh be. Opel'i de alalım mı? Benzinimizi alalım. Ah be, beni tükettin be NK. Kolay gelsin. Fullleyeceğiz abi. <laughs> Çantamda nane var. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamamdır. Tamamdır.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben benzinlikte mahsur kaldım. Beni buradan alman lazım. Ya benim kart okuyucum çalışmıyor. Şifresini de ben bilmiyorum. Ve nakitim yok yanımda. 50. Berkay kaldı mı? <laughs> Çabuk gel hadi bay bay. Abi benim temassızım çalışmıyor. Kartta sıkıntı çıktı. Arkadaşım gelecek, o zaman kadar motor kalsa olur mu?
Olur mu?
Tamam. Bekliyorum o zaman.
Çay içer misiniz? Çay getireyim mi?
Yok teşekkür ederim. Sağ olun. Yok yok sağ olun.
Şöyle oturun bekleyin. Ne demek efendim? Olur mu öyle şey?
Yok yine zahmet etme. Fişimi alayım. Ha yok hava iyi ya. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İsterseniz şöyle buyurun oturun.
Ha yok ayaktayım da çok oturdum az önce gelirken zaten.
Tamam. Tamam. Nasıl isterseniz. Çay içerseniz çay getireyim. Çay, mutfakta çayımız var.
Yok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolunuzu niye tutuyorsunuz?
<laughs>
Kaskınızı rehin alalım da. <laughs> Yok şaka diyorum.
Yok abi niye kaçayım? <laughs>
Şaka diyorum. Yanlış anlamayın.
Gençler az önce ben bir rehin kaldım burada. Şimdi arkadaşım kurtardı. <laughs> Eve geçiyor. Neymiş demek ki yanımızda nakit taşıyormuşuz arkadaşlar bu gibi durumlar için. Gel. Efendim? Arkadaş yemin ederim rezalet ya. Arkadaşım kurtardı, Allah razı olsun buradan Berkaycığım, en yakın arkadaşım oldu nasıl belli ya. Gecenin yarısı kurtardı beni. Şimdi eve geçiyorum. <laughs> Oğlum yemin ederim sıfır şansla bende. Gerçekten hiç şans yok ya. Yemin ederim sıfır yani. Ne sıkıştırıyorsun? Gel gel. <laughs> Tek ağzına eline vermedi mi Berkay şeyi? Bekleyin şurada bir kapışalım.
Dönüyor muyuz? <laughs> Bak ya, götüm götüm sıkıştı. <laughs> En yakın arkadaşımla da kapışmadım demem arkadaşlar bugün. Gel. Giriyorum ben. <laughs> Hayattaki şansım ne? Kaçtır? Bu sıfır. <laughs> Neyse gençler, bugünlük böyle olsun. Yarın devam ederiz vloga. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.